Merhabalar. Biz pırlanta eğitimlerinde amacımız katılımcılara pırlantayı tam olarak tanıtabilmek. Öncelikle 4C kuralı üzerinden pırlantaları inceleyip değerlerini belirleyebilmektir tabii ki. Başlıca katılımcılarımızın merak ettikleri konular, inceledikleri taşlar tabii ki pırlanta mı değil mi? Taklitlerinden ayırt edebilecek kıvama geliyorlar. Sonrasında piyasadaki taşların genel ağırlıkları nelerdir? Hangi taşlar daha fazla satılıyor ve ortalama fiyatları nelerdir? Bunlar üzerinden belli bir fiyatlandırma ve kalite belirlemeleri yaparak katılımcıları memnun bir şekilde eğitimlerden yolcu ediyoruz, uğurluyoruz. Yani sektörümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi şu anda sentetik pırlantalar. Sentetik pırlantalar maalesef insan gözüyle ayırt edilemiyor. Bunun için gelişmiş cihazlar gerekli. Bunlar da uluslararası akredite olmuş laboratuvarlarda mevcut. Bu yüzden bu konuyla ilgili sorunlarımızı aşmak için mutlaka uluslararası akredite olmuş laboratuvarlardan sertifikalı ürünler almalıyız.